Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bölümümüzün bilmem kaçıncıdayız. Yorumları yazarsanız sevinirim. Şimdi çayınızı kahvenizi almayı unutmayınız. Şimdi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu benim evim. Yani bayağı bir yani eskiden kalmış bir tane şeyim. <laughs> Açık gösterelim ne dersiniz? Evet, hayır. Şimdi ben bu köyü yağmaladım. <laughs> Öyle demeyin yani. Ben birazcık ya neymiş efendim, çok yok ya, ben açık kasıldım. Altın elmalarımı topladım. Öyle işte. Acık <laughs> hani derler ya, acık. Şimdi o kamp ateşi, kamp ateşi, kamp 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 kamp. O ilk defa gör. Şaka şaka. Bu ne lan? Bir tane Japon balığı aldım. Ama neyse kafamı olacak ya. İstemeden hile yaptım yani. Aa, neyse boşverin. Zaten video çektikten sonrası yayında olacağız. <laughs> Bu video şu anda yayında olacak, izleyeceksiniz. Ya arkadaş niye buraları kazmazsınız ki ya? Yani ben birazcık sıktım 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 dişime. Ama bu kadar kadar yeter. Yeter. Yeter yeter. Bazılarında değişik değişik fidanlar var. Ben o zaman ne yapayım? Bak burayı yağmaladım ben. Hiçbir şey yok işte. <laughs> Ondan sonrası buraya da. Oh my god. 64 tane var ya. Normalde ben bu eve yerleşecektim. Nasıl köylü benim eşyalarımı çalmış. 64 tane nasıl çalmışsın? Neyse. Çok kasıyor. Neyse. Neyse şimdi birazcık gezelim. Oyun çok kasıyor ama ya. Bir dakika FPS'leri düşüreceğim. Allah. Sakın öyle başarım kazanmayı sanmayın. Yine ne yapalım yani, halaşmış. Ya boş verin gitsin. Arkadaşlar size bir şey anlatmak istiyorum. Abim gelmiş benim yani 2 aydır benim 2 aylık dünyama yani buna gelmiş yaratıcılık açmış. Ben bunu normalde hayatta kalma olarak oynuyorum arkadaş. Ya sen niye ellersin ki? Yani birazcık mantıklı değil mi? Yorumları mantıklı yazıp bu sahneyi bu yeri işaretleyin. Şimdi demir golemi öldüremez. Neden? Demişler ki demir golem ölünmez çünkü o ölümlü. <laughs> Espri işte. Arkadaşlar işte espri. Bugün de bu kapıları öne almayı düşünüyorum. Ya niye de sorarsınız. Niye? Kaptan ben dedim. Şaka şaka ya. Almam gerekiyor bu sefer. Hadi şurayı yıkalım yesin. Şunu da alalım. Şimdi üstüne bunu yerleştir. Kapıyı da tam buraya koy. Ama ek odunumuz oldu lan. Şunu da şuraya atalım. Arkadaşlar aradan ben şarkılar söylüyorum. <laughs> İzninizle. Humaya, humaya, tanyu humaya. Burayı direkt mi kapatacağım? Evet. Burayı direkt kapatacağım. Odun kalmamış ya. Kalmamışken bir daha güneşlerler bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ferhat bunu nasıl şaşırtır? <laughs> Neyse izleyenler şu anda sessizce beğendi. <laughs> Hayat şaşırtır hep zaten. Ferhat bunu nasıl şaşırtır? Buraya cam ekleyeceğim ya. Cam ekleyeyim ya. Bir dakika şuraya ekleyelim. Üste ekleyelim. Ama köylü git. Burası bizim şahsi idin. Ha hemen oldu oldu. Ya dedi ki abone olacağım sana. Onlar abone olmaya ben alacağım diyor. Sağ ol köylü, sağ ol sağ ol. Siz olun bari ya. O oluyormuş. Lütfen. 39 aboneyiz. Please please. Ne? Neyse. Ben hemen cam yapıp geliyorum. Arkadaş nereden geliyor lan o ses? Ben şunu Aa, boynum ağrıdı arkadaşlar. 2 dakika bekleyin, ben şuraya yattım. Ya, gerçek hayat. Yüzümü göstereceğim. Onu söyleyeyim. 50 abonede. <laughs> Aa, bir dakika. Aa, yattım. Hemen oynayacağım. Şimdi şöyle inelim.
Aa, burada meşe çalmayacağım. O kadar Johnny değiliz. Johnny Johnny yermiş bak. Alın size olsun. Ya kum kum ananı. Kaç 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 kaç. Zo zı zı zı. Eyvah eyvah eyvah. Lan çık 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 çık. Çık çık, koş eve koş. Akşam oluyor, gece oluyor. Ben bunu normal oynamak istiyorum ya. Öyle hilelerle oynamak istemiyorum. Hemen uyuyalım. Burada bir eski kayıtlarım var burada. Onlar size gizli de öyle değil, neyse. Saatimize bakalım. Şimdi buraya cam alıp gelecektik. Hemen alalım. Ya arkadaşlar, ben 1.21.72'de oynuyorum ya. Biliyor musunuz? Yok, hiç bilmiyorum. Şaka şaka. Ya aha, yeter artık ya. Yeter. Yeter yeter. Şimdi şurada köpecikler varmış. Neyse, ben şundan kum kazacağım. Humaya, humaya, tayo, huma. Ya evime süs olsun diye odun toplayacağım. Direkt ağaç. Ya benim elim kaydı arkadaşlar, ben bunu alıyorum ya. <laughs> Abi ya, alıyorum ya. Yani gitti gitti. Neyse, şuraya odunumuzu koyalım. Tamam, çıktı. Omaya, omaya, tayo, omaya. Bir. Neredeyiz? Telif yememek için uğraşıyorum. Sadece telif yapmamak için. İçeriye gir. Tamam. Ağacı tekrar. Tamam. Tamamdır. Şimdi tekrar kaçacağız. Hadi kaçalım.
Üşen parantez içinde üşengeçlik. Ben bunu normal kapatıp yapacağım. Üşengeçim ya. Ya bir yayın için, ya bir video için. Tarif niye nasıl işte onlardan çevirsem mi geldi? Ya bak, çevirimde bir hata vardı ya. Yorumlara burada işaretler vardı. Ya bu ne ya? Sopa, ya sopa mı lan bu? Çubuk bu, çubuk çubuk. Size deme bu arada, onu söyleyeyim. Nothing else, nothing in it. Come along, take new funny. Kulak sığırımız patladı. Come on and tell me your final on me. Come on, come on, come on, come on. İçeriye gir. Hızlı olalım. Mım, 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 mım. Come on and tell me bingo. You found Tilki, tilkilerden bir şey çıkar mı? Öldürelim de. Tilki var bir tane. Gel tilki. Sen nasıl altlardan geçebiliyorsun ya? Tilki neredesin? Aha tilki. Bak tilki, kaçma benden. Kaçamazsın benden. Cani yazmayın bana. Anne. Bir şey çıkıyor mu senden? Nereye gitti lan bu? Aha burada. Gel lan. Nereden kaçayım lan? Gel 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 gel. Yok kaçma. Öldürdüm, deri çıkarmış. İyi oldu. Hiçbir şey çıkmamış. Ağzında deri vardı. Cani değilim. Onu söyleyeyim.
Come on, tell me your final everything. Neyse, hızlanalım. Acıktım ben ya. Ya, ya. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Böyle altın elma kızlar, sizde bunlar var mı? Ya ben ne diyorum, sosyal medyanın adını dilime yap. Neyse. Aa, biraz koşmam keşke. Ben tam galiba da şurada bir. Ha, orada mı? Neyse, kum vardı orada. Your final tell me. <coughs> Bu ne kadar? Ya yatak ne arıyor burada? Neyse, evimize geldik. Evet arkadaşlar, ben yaratıcılığa geçsem, şurayı bir tane fener mi yapsak ya? Kum alacaktık, alamadık. Alacaktık. Humaya, humaya, Ben bol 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 kum kazdım. Bol bol kum kazdım. Azıcık kum yazdım ya. 19 tanecik. Bunlar bana yetmez hocam. Bunlar bana yetmiyor. Hadi. Meşale meşale haberin olsun. Aha. Meşale. İhtiyacımız yok. Kaç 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 kaç. Yazmıyorum ben ha. Boşalım size. Şaka şaka. Ben canavarlardan korkuyorum arkadaşlar. Onu size söyleyebilir miyim? O sırada Sigma erkek. No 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 my girlfriend tell me I am so fun. You ate me Charlie. I am finger. Evet, çok güzel oldu valla. Valla. Billah. Valla. Billah. Valla billah valla. Valla. Valla billah valla valla. Şurayı kırsak ne olur ya?
Işılmıyor. Zaten oldu. Takas dediğinde. Arkadaşlar ben hiç çalar mıyım ya? Ben hiçbir şey çalmam arkadaşlar. Benden emin olabilirsiniz. Humaya, humaya, tarıyorsun. Güzel oldu ya. Humaya, humaya, tarıyorsun humaya. Buna gerek yok. Şuraya ek ışık yapmam gerek. Bunu biliyor muydun? Şaka şaka. Bunu biliyor muydunuz gerçekten? Eğer, bir dakika. Eğer baltanız yoksa kazmayla kazmaya çalıştığınızda yavaş kazarsınız. Kürekte daha iyi iyi. Bu da size bilgi olsun. Ha ha. Bunları da bakalım. Ya çok yemeğimiz var zaten. Chicken tracking. Şunları da şöyle koyalım. Çok güzel ev dizaynım var yahu. Tüy çıktı mı benden? Çıkmamış. Parası. Neyse.
Bu videonun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atın. Abone olma beleştir. Bak, beleştir. Bu abone olmaklar beleştir. Bak, abone olmak, like atmak beleştir. Düzgün söylüyorum, o değişik bir deneme çalışıyorum. Abone olmak beleştir. Like atma da beleştir. Ne duruyorsunuz? Atın like, bir de abone olalım ya. Arkadaşlar, izliyorsunuz bari bu kadar. Açık bizim de burada emeğimiz, cırcırımız çıkıyor. 50 dakikadan beri ben edit yapıyorum. 50 dakikada yapıyorum ya. Emeğim için bir like, bir abone olun. Bir izlemeden geçmeyelim. Hadi görüşürüz. Goodbye. Hadi bye bye. Görüşmek üzere.